Kıymetli hemşerilerim, özellikle son yıllarda ülkece zor günler, haftalar, hatta aylar geçirdik. İnsanımız yoksullaştı, hak ettiği sosyoekonomik şartlardan gittikçe uzaklaştı. Geldiğimiz noktada yaşam kalitesindeki düşüş, gelir dağılımındaki adaletsizlik aldı başını gitti. Şimdi İzmir'de bereketi paylaşarak çoğalttığımız büyük bir hareket başlatmak istiyoruz. Bereket Hareketi adını verdiğimiz dayanışmamıza katılan her bir hemşerimiz için Büyükşehir Belediyesi olarak aynı miktarda biz de katkıda bulunacağız. Sizlerden gelen desteği ikiye katlayarak ihtiyaç sahibi hemşerilerimize ulaştırmış olacağız. Sözün özü, biz bildiğimiz ve daha önce geçtiğimiz bu yolları omuz omuza yine hemşerilerimizle birlikte geçelim istiyoruz. Umuyorum ki bu yolculuğun bereketi tüm ülkemize yayılır.